Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu T Y T Genel Deneme Sınavı'nın tarih sorularını çözeceğiz. Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu dördüncü genel deneme sınavıdır bu sevgili arkadaşlarım. Bakalım ne gibi sorular hazırlanmış. Umarım beşte beş yaparsınız. Umarım full çıkarırsınız. Şimdi bakalım. Şimdi yapalım. Şimdi bakıyoruz. İlk sorumuz. Bakalım şöyle yakınlaştıralım biraz. Tamamdır. Bakalım Mustafa Kemal ne demiş? Mustafa Kemal bir konuşmasında milli bilincin ayakta kalabilmesi ve uyanık tutulabilmesi için dil ve tarih uğrunda çalışmaya mecburuz demiştir. Atatürk bu amaca ulaşabilmek için durumlarından hangilerini gerçek, gerçekleştirmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada anahtar kelimelerimizi alacağız. Hepsini okumamıza gerek yok. Bakın, dil ve tarih uğrunda çalışmaya mecburuz diyor. Bunun için ne yapılacak? Türk Tarih Kurumu açılacak ve Türk Dil Kurumu açılacak değil mi? Bunlar bu kadar yani. Bakıyoruz. Türk Tarih Kurumu'nun açılması doğru mudur? Doğrudur. bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih, Tarih Kongresi toplanıyor ve Türk Tarih Kurumu ardından açılacaktı. Tamamdır. Latin alfabesine geçilmesi. Bakın, metnin dışına çıkmayın. Bizden dil ve tarih uğrunda yapılacak çalışmaları istiyor. O yüzden Latin alfabesini eledik. Türkçeden yabancı dillere ait kelimelerin çıkarılması Türk Dil Kurumu'ndan bahsedilmiş. Türkçeyi sadeleştirmekten bahsedilmiş. O yüzden üçüncü öncülü de aldık. Cevabımız C şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza şimdi. Şöyle yapalım. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili fazla zor bir soru değil. Birinci Dünya Savaşı sonrasında dünya barışını korumak için kurulan Milletler Cemiyeti bin dokuz yüz otuz iki yılında İspanya ve Yunanistan'ın teklifiyle Türkiye'ye bir davet mektubu göndermiş ve bu cemiyete üye olma teklifinde bulunmuştur. Milletler Cemiyeti'nin Türkiye'ye böyle bir teklifte bulunmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Cemiyeti Akvam. Milletler Cemiyeti biliyorsunuz ki Türkiye doğrudan katılmadı. Davet edilmeyi bekledi. Ve nihayetinde İspanya ve Yunanistan tarafından davet edildi. Bakıyoruz. Boğazların stratejik bir öneme sahip olması. Arkadaşlar sadece ama sadece dünya barışından bahsetmiş. Boğazlarla alakalı bir durum yok. Bunu eledik. Hatay'ın referandum sonrası Türkiye'ye bağlanması bu bin dokuz yüz otuz dokuz yılında gerçekleşecekti. Türkiye otuz iki yılında dahil oluyor. Eledik. Kurtuluş Savaşı'nın başarıyla sonuçlanması. Kurtuluş Savaşı ile alakalı bir durum yok. Kurtuluş Savaşı zaten başarıyla sonuçlanmış. Tamam, metnin dışına çıkmıyoruz. Türkiye'nin hem bölgesel hem de uluslararası barışa katkı sağlaması. Bırakalım mı? Bırakalım. Ekonomik alanda büyük atılımları gerçekleştirmesi. Ekonomiyle alakalı bir durum var mı? Yok değil mi? Cevabımız D şıkkıdır. Çünkü Türkiye her zaman barış yanlısı bir politika izlemiştir. Geldik üçüncü sorumuza şimdi. Bakıyoruz. Bakalım.
Antik Yunan kültüründe tanrılar insan şeklinde düşünülmüştür. Olimpos Dağı'nda yaşayanlar tanrıların gazabından korunmak ve onları eğlendirmek için olimpiyatlar düzenlemişler. Tanrıları için inşa ettikleri tapınaklarda onların heykellerini yapmışlardır. Bu gelişmelere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım Antik Yunan uygarlığı. Antik Yunan sanatının gelişmesinde din etkili olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Tanrıların gazabı diyor sevgili arkadaşlarım. Sosyal hayat ve toplumsal aktivitelerde inanışlar belirleyici bir etkiye sahiptir. Doğru mudur? Doğrudur. Kültüründe tanrılar insan şeklinde düşünülmüştür. Daha sonraki süreçlerde ise Tanrı'nın gazabından korunmak ve onları eğlendirmek için olimpiyatlar düzenlenmiştir. Değerli arkadaşlarım, bu da doğrudur. Kültürel kaynaşma ve birlikleri güçlenmiştir. Bakın burayı okumasanız bile olimpiyatlar neyin varlığını gösterir? Kültürel birliğin varlığını gösterir. Bu doğrudur. Çok tanrılı inanış tapınak mimarisinin gelişmesini sağlamışlardır. Tapınaklarda onların heykellerini yapmışlardır diyor. Bu da doğrudur. Dini inanış siyasi birliğin kuvvetlenmesini sağlamıştır. Siyasetle alakalı bir şey var mı? Şehir devletleriyle alakalı bir şey var mı? Yok değil mi? Cevabımız E şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza şimdi. İslam tarihi bakıyoruz. Şöyle yapalım. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda meydana gelen bu gelişmelere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nda Soluk adında genelde gençler tarafından oluşturulmuş bir grup bulunmaktaydı. Bu grup birbirlerine kardeş gözüyle bakıyordu. Bu grubun meydana gelmesinde kabilelerden kaçan ya da kovulan gençler, annelerinin etkisiyle zenci ya da melez olarak dünyaya gelen gençler ve fakir kimsesiz korunmaya muhtaç insanlar etkilidir. Bu grup cimri zenginleri düşman görmüş ve onların mallarını yağmalamıştır. Anladık değil mi? Kabilecilik anlayışı terk edilmiştir. Bunu bir bırakalım. Sanırım cevabımıza hemen ulaştık. Diğerlerine bakalım. Halk arasında ırkçılık görülmüştür. Doğru mudur? Doğrudur sevgili arkadaşlarım. Kovulan gençler diyor arkadaşlar. Eğer bir ırk sizden hoşnut değilse bu ırkçılığa girer. Değil mi? İnsan üstünlüğü. Ekonomik sıkıntılar sosyal hayatın belirlenmesinde etkili olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Ulaşabiliriz. Adalet anlayışı gelişmemiştir. Eğer adalet anlayışı gelişseydi zaten ne olurdu sevgili arkadaşlarım? Kimse kimseye muhtaç kalmazdı değil mi? Sosyal eşitsizlik ve ayrımcılık gelişmiştir. Fakir, kimsesiz. Ancak bakın hepsini okumasanız dahi İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda kabilecilik anlayışı terk edilmemiştir. Cevabımız A şıkkı. ÖSYM'nin yaptığı şeylerden biridir bu. Her zaman sizin zamanınızı yemeye çalışır. Ama bu sefer süreyi uzatmışlar. Demek ki sorular bizi hiç iyi beklemiyor gibi görünüyor. Umarım beşte beş yapacaksınız ama size güveniyorum ben. Bakalım şimdi beşinci sorumuza. Şöyle yapalım. Fatih Sultan Mehmet ikinci Beyazıt dönemi ile ilgili bakıyoruz.
Şöyle yapalım. Fatih Sultan Mehmet'in ölümü üzerine yerine oğlu ikinci Beyazıt tahta geçmiştir. Tahta hak iddia eden kardeşi Cem Sultan Karamanoğulları'nın da desteğini alarak Bursa'yı işgal etmiştir. Ağabeyine Anadolu'yu ben, Balkanları sen yönet teklifinden olumsuz yanıt alınca giriştiği savaşı kaybedip Memlüklere sığınmıştır. Memlük Devleti'nin desteği Karamanlıların ısrarı üzerine ikinci kez giriştiği savaşı da kaybederek Rodos şövalyelerine sığınmıştır. Şimdi değerli arkadaşlarım, bu gelişmelere bakılarak hangilerine ulaşılabilir? İkinci Beyazıt döneminde Cem Sultan olayı önemli bir yer kaplıyor. Tarihte en önemli olaylardan biri Cem Sultan olayıdır. Bu olayın sebebi taht kavgalarıdır. Tamam, metinden hareket edip yorum üreteceğiz şimdi. Bakıyoruz. Cem Sultan kut anlayışı doğrultusunda hareket etmiştir. Kut ne demek? Ülke hanedanın ortak malıdır. Senin tahta hakkın varsa benim de vardır diyor. Tamam, bunu aldık. Osmanlı'da taht mücadelesine dış güçler müdahil olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Önce Memlüklere sığınıyor, en son ise Rodos şövalyelerine. Tamamdır. Türk veraset sistemindeki belirsizlik Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilemiştir. Ülke hanedanın ortak malı ise veraset sisteminde belirsizlik vardır. Peki veraset ne demek? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir, değil mi? O yüzden bu da doğrudur. İç, kar iç karmaşalar yaşanmıştır. Cevabımız ne olacaktır o halde? E şıkkı. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Umarım full çıkarmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Ee, öğrencilerime söylemek istediğim bazı şeyler var. Genel deneme sınavı dört, beş, altı, yedi, sekiz bize verildiği için onların hepsi gelecek. Hepsinin çözümlerini ben sizlere yapacağım. Siz hiç merak etmeyin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.